Ay biter, dakika devreder. Öptüm. Kifay.
Devreden tarifeler yenilendi Ersin. Türkiye'de sadece Vodafone'da. Artık yalnızca dakikalar değil, tarifenizdeki her şey bir sonraki aya devrediyor.
O zaman hep beraber, beraber, beraber devredelim.
Hep beraber devreden her yöne beş yüz dakika, bin S M S ve tam iki gigabayt internete sadece otuz dokuz liraya sahip olmak Vodafone devreden tarifelerle işte bu kadar kolay.
Dünya gerçekleri biliyor. Hoca Efendi insanlığa hangi çağrıda bulunuyor? Hizmet insanlığa ne sunuyor? Dünyanın dört bir yanından onlarca bilim, sanat ve düşünce insanı hizmeti ve Hoca Efendi'yi anlatıyor. Ramazan boyunca zamanda.
Tamamı orijinal eserlerden oluşan koleksiyonluk, modern ve klasik tablolara tabloal nokta com'dan sahip olabilirsiniz. w w w nokta tabloal nokta com Türkiye'nin en büyük yağlı boya tablo satış sitesi.
Buyurun dostlar, buyurun. Ramazan bereketi Migros'ta. iki kilogramlık Osmancık pirinç sadece beş lira seksen kuruş. Daha fazlası Migroskop'ta.
Şimdi sokaklar boş, sofralar mutluluk dolu. Hoş geldin on bir ayın sultanı. Yeni Hyundai Elantra şimdi bir nokta altı dizel motor seçeneğiyle.
Dünya gerçekleri biliyor. Hoca Efendi insanlığa hangi çağrıda bulunuyor? Hizmet insanlığa ne sunuyor? Dünyanın dört bir yanından onlarca bilim, sanat ve düşünce insanı hizmeti ve Hoca Efendi'yi anlatıyor. Ramazan boyunca zamanda.